Kıymetli hocalarım. Din Görevlisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Burada 89 videomuz var ve bunları kurum içi nakil sınavı, MBSDS, mevzuat, memur hakları, Diyanet Akademi, personel alımı, hac umre mülakatı, Almanya'da imamlık eğitimi, camideki resmi işlemler, DBS nakil tayin işlemleri şeklinde oynatma listelerine ayırdık. Bu videoları incelemenizde fayda var. Bununla birlikte Din Görevlisi Telegram grubumuzda da bu başlıklar altında, çeşitli başlıklar altında Diyanet personelini ilgilendiren bütün konularda anlık bilgilendirmelerde bulunuyoruz. Şimdi kıymetli hocalarım, bu videomuzda murakıplık sınavında, duyurusunda bizleri ilk defa şöyle bir sözlü yazılı uyarı bizlere yapıldı. Murakıplık sınavına girecek olan yazılı ve sözlü sınavına katılan adaylara hiçbir ödeme yapılmayacaktır. Tamam, böyle bir uyarı var. Bununla birlikte umre müracaatına başvuran, umre görevli müracaatına başvuran hocalarımız mülakata giriyorlar bugün itibariyle ve onlara da şöyle bir bilgi verildi. Murakıplık sınavına girenlere yolluk harcırah ödenmeyecek. Dolayısıyla sizlere de ödenmeyecek. Kıymetli hocalarım, bu yanlış bilgidir. Eğer umre görevli müracaatına, mülakatına başvuran hocalarımıza da yolluk, harcırah, idari izin verilmemesi için, ödeme yapılmaması için bu gördüğünüz duyuruda aynı murakıplık alım sınavında yapıldığı gibi bir uyarının yapılması gerekiyor. Bu uyarı yapılmadığı için ümre mülakatına girecek hocalarımıza ödeme yapılması gerekiyor. Aynı şekilde yurt dışında uzun süreli din görevlilerini seçme sınavında, yani bu sınava ve bu mülakata girecek hocalarımıza da aynı şekilde ödeme yapılacak. Yolluklar ödenecek, idari izinler verilecek, otel masrafları karşılanacak, otobüs biletleri karşılanacak. Çünkü bu duyuruda da murakıplık alım sınavında olduğu gibi bir duyuru söz konusu değil. Bu uyarı, yazılı uyarı söz konusu olmadığı için her iki sınavda da, yani yurtdışı din görevlisi ve ümre mülakatında hocalarımıza yolluk harcırah ödenmesi gerekiyor. Bu net bir ifade. Net bir şekilde bunu ifade edebilirim. Müftülüklerimiz tarafından, bazı müftülüklerimiz tarafından verilen bilgi kesinlikle yanlıştır. Kıymetli hocalarım, şunu unutmayın.
Memurun dili yazı dilidir. Memur sözlü olarak hareket etmez. Dilekçesini yazar ve dilekçesi reddedilir ya da onaylanır veya eksik olduğu husus ifade edilir. Bu yüzden sizlerden bağlı bulunduğunuz müftülüklere gidip yolluk, harcırah, idari izin için dilekçe yazmanızı tavsiye edebilirim. Dilekçenizi yazın. Bazı müftülükler zaten kabul ediyor, yardımcı oluyor. Burada sıkıntı yok. Ama bazı müftülükler murakıplık alım sınavında bu uyarı yüzünden hiçbir sınava artık bundan sonra ödeme yapılmayacak gibi bir genelleme de bulunuyorlar. Bu genelleme yanlıştır. Ancak şöyle olabilir. Diyanet bir resmi yazı açıklar. Bütün müftülüklerine gönderir ve der ki bundan sonra yapılacak olan bütün yazılı sınavlarda, bütün sözlü mülakatlarda yolluk, harcırah, idari izin gibi hakları reddediyoruz veya işte bu ödemeler hiçbir şekilde yapılmayacaktır gibi 81 il müftülüğüne gönderdiği zaman o zaman iş resmiyete biner. Böyle bir şey olmadığı müddetçe ve eğer ki duyuruda da kesinlikle bir ifade geçmiyorsa bu şu anlama gelir: size yolluk, harcırah, idari izin verilecek, yolluklarınızı alabileceksiniz. Şimdi kıymetli hocalarım, resmi belge isteyenler için Strateji Geliştirme Başkanlığı'na giriyorsunuz kıymetli hocalarım. Burada mali mütalalar kısmına giriş yapıyorsunuz. Ardından sizin merak ettiğiniz konu neyse buraya onu yazıyorsunuz. Bunu yazdığınız zaman karşınıza o konuyla ilgili bütün resmi yazılar çıkacak. Şimdi kıymetli hocalarım, hac ve ümre sınavlarına katılanlara harcırah müjdesi. Zamanında Bağımsız Diyanet Sen tarafından Dip Strateji Başkanlığı'na bir resmi yazı yazıldı ve bu gelen resmi yazıda da net olarak şöyle geçiyor. Hac ve ümre işleri için yurt içinde geçici olarak görevlendirilecek personele harcırah kanunu uyarınca ödeme yapılır. Görevlendirmek üzere muhtelif illerde, burası önemli. Eğer siz başka ilde sınava, mülakata giriyorsanız o zaman size ödeme yapılır. Aynı ilde giriyorsanız ödeme yapılmayabilir. Muhtelif illerde yapılan mülakatlara katılan personel geçici görevli olacağından bu durumdaki personele hac ve ümre hesabından ödeme yapılabileceği, bütçeden yapılamayacağı mütalaa edilmiştir. Netice itibariyle müftülüklerin, Diyanet'in hac ve ümre hesabından ümre mülakatına girecek olan hocalarımıza ödeme yapılacak.
Bu yüzden sizlerden dilekçe yazmanızı ve sizlere ödeme yapmayacağız diyen müftülüklere dilekçe yazıp bizleri dilekçe yoluyla reddedin, biz yazılı bir ifade görmek istiyoruz şeklinde güzel bir üslupla bu durumu ifade ediniz. Ve yine hac ve umre ile ilgili seminere katılanlara harcırah ödenecek kıymetli hocalarım. Tekrar söylüyorum. Eğer ki seminer duyurusu yapıldığı zaman bir ifade geçmiyorsa, yolluk veya herhangi bir ödeme yapılmayacak gibi bir ifade geçmiyorsa o zaman bu yolluklar ödenecek, harcırah ödenecek ve idari izin verilecek. Videoyu durdurup yazıyı okuyabilirsiniz. Resmi yazı isteyenlere nereden aldığımı göstereceğim. Şimdi kıymetli hocalarım, burası önemli. Sizler imtihan için harcırah alabilirsiniz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Memuriyet mahallinden başka bir yere gidenlere yol gideri, yolda geçen süre ile gidilen yerde kalınan günlerin en çok 7 günü için gündelik yani yolluk ödenebilecek ve geçici görevliliği sayılacağı için idari izin verilebilecek. Murakıplık sınavında malumunuz böyle bir uyarı geçiyor. Peki biz bu uyarıya rağmen yolluk harcırah talebinde bulunabilir miyiz? Bununla ilgili şöyle bir mütalaa gördüm. Mütalanın özü şudur. Onayda harcırahsız denilince sonuç. Ne demek? Yani sizlere resmi olarak sınavın, mülakatın duyurusunda ödeme yapılmayacak ifadesi geçiyor. Bu onayda harcırahsız durumudur. Şimdi olay şöyle gelişiyor. Tasarruf kursu düzenleniyor. Merkeze bağlı köylerden katılan ilgili kişilerden kursun başında yolluk ve yevmiye istenilmediğine dair dilekçeler alınmış. Veya dediğim şekilde duyuruda yolluk ödenmeyeceğine dair yazı bulunuyor. Ancak daha sonra ilgili kişilerin kurs bittikten sonra yolluk yevmiye talep ettikleri belirtilerek bu kişilere harcırah ödenip ödenmeyeceği hususunda tereddüde düşüldüğünden başkanlığımızdan görüş talep edilmiştir. Şimdi buralarda geçici bir görevle memuriyet mahalli dışındaki bir yere gönderilenlerden buralarda ve yolda öğle saat 13.00 yani 1 ve akşam 19.00 yemeği zamanlarından birini geçirenlere 3'te 1, ikisini geçirenlere 3'te 2 oranında ve geceyi de geçirenlere tam gündelik ödenir. Dolayısıyla siz murakıplık sınavına sağlıklı bir şekilde girmeniz için bir gece öncesinde orada olmanız gerektiği için sizlere tam gündelik ödenmesi gerekiyor.
Yol masrafı olarak ise kurs başlangıcı bitiş günü bir defalık gidiş dönüş mutat taşıt ücreti. Yani sizin otobüs biletiniz karşılanacak ve siz gece orada geçirdiğiniz için sizlere günlük harcırah yolluk ödenmesi gerekiyor. Onayda harcırahsız durumu budur. Bu yüzden sizlerin tekrardan ifade ettiğimiz gibi memurun dili dilekçe dilidir, yazı dilidir. Bu murakıplık sınavına girecek olan hocalarımız da resmi bir dilekçe ile kendilerine yolluk ödenmesi hususunda talep edebilirler. Bu talep müftülük bunu reddedemez. Bunu Ankara reddetmesi gerekir. Murakıplık sınavı ile ilgili ödeme yapılması için Milli Diyanet Sen başvuruda bulunmuş.